Önce Türkiye'deki tüm kardeşlerimiz başta olmak üzere tüm dünyadaki insanlığı tekrar Çin İstanbul Başkonsolosluğu'nun önünden Doğu Türkistanlılar olarak tekrar selamlıyoruz. Biz Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önündeki bugün yüz altmış birinci günümüz. Ve zalim Çin'e, senin zulmüne asla boyun eğmeyeceğiz. Bizim kardeşimiz, anamız, babamız, çocuğumuz nerede diyoruz. Ve bu konuda Çin'i hesaba çekmeye, bütün dünyanın gözü önünde, bütün Türk kardeşlerimizin gönlü önünde hesaba çekmeye devam ediyoruz. Eğer söylediklerimiz yalansa buradan sadece üç yüz metre ileride olan Çin konsolosluğundan çıksın, bizim söylediklerimi yalanlasın. Ve bütün dünyadaki her kesimdeki insanlar artık Doğu Türkistan'daki bu soykırımı açık ve saçık bir şekilde görmektedir. Ve Çin'den ellerini çekmiş olan, köle işçi olarak çalıştırılan Doğu Türkistanlıların bu zulmüne insani duruş sergileyip ünlüce tekstil markaları Çin'den pamuk ithalatının durdurulmasını karar vererek artık bunları Türkiye'ye seçeceğini haberlerde söylemektedir. Bu sevinç haberi. Onun için diyoruz ya, Çin'i gözümüzde büyütmeyelim. Çünkü her zaman insanlık paradan üstün gelir. Çin asla bu hayaline, Çin rüyasına ulaşamayacaktır. Çin'in rüyası dediği bütün her yeri işgal etme rüyasıdır. Onun için ben burada bir yüz altmış gündür bütün kardeşlerimizle burada bekliyoruz. Benim şu elimdeki bebeğim baba annesini, anne annesinin kim olduğunu bilmeden büyüyorlar. Bu kadar acıya ne zamana kadar susacaksınız? Lütfen Doğu Türkistanlılara ses verin.